Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz hemen abone olmanızı tavsiye ediyorum. 25 kademe derinlik ve aracı kurum dağılımını nasıl ücretsiz kullanabileceğinizi anlattım. Videoların içerisinde var. Teorik eşleşme ve yüksek alıcı baskı taraması, yani aracı kurum dağılımlarındaki taramayla alakalı video paylaştım. Onları izleyin mutlaka. Sıradan gidiyoruz. Şimdi takas, anlık tarihsel takas kısmı var. Biz ücretsiz olarak takasa nasıl bakıyoruz? Hemen slash yapıyoruz. Takas yazıyoruz. Örneğin Aselsan dedik. Boşluk bırakıyoruz. Kodunu yazıyoruz. Gönderiyoruz. Bakın son takas dedik. Bize istersek şu şekilde görebiliriz. Burada dağılımını da yapıyor. İstersek de bakın yatırımcı sayısını veriyor. Bireysel yüzdesini veriyor. Kurumsal yüzdesini veriyor hisse senedinde. Ve detaylı görüntüle dediğimiz zaman bize böyle daha da güzel bir ekran sağlıyor. Kimde ne kadar lot var net görmüş oluyoruz. Takası bu şekilde ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz tarih seçimi de yapabilirsiniz. Size kalmış. Takasın dışında takas analizi var. Burası da harika. Bak bunu da ben çok beğendim. Takas analizi yapıyoruz. Analizi Aselsan yazdık. Bize şimdi hemen soracak. Başlattı şu an. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Yani premium özelliklerini kullanmak isterseniz o ayrı bir şey. Bize bu yeterli. Bakın şimdi gireceğiz buna. Bize verdiği veriler. Bak lotunu en çok arttıran Citi'ymiş. Gerçekten de Citi takasla lotunu çok arttırdı. %28'den 40'a çıkardı. Lotunu en çok azaltan da yatırım fonlarıymış. %9'dan %4'e düşmüş. Bakın böyle güzel grafiklerle, fiyatlarla durumu bize anlatmış. Hangi gün ne kadar arttırmış, hangi gün ne kadar eksiltmiş, gün gün ne kadar lot arttırdığı burada gözüküyor. Burada istediğimiz kısmı da yazabiliriz. Mesela Doçe'ye bakabiliriz, işe bakabiliriz. Gerçekten bizim kaç bin lira verdiğimiz o mükemmel programlarda bile bu özellikler yok. Bu videoyu bununla sonlandıracağım. Çünkü böyle bölüm bölüm kesit kesit bu uygulamayı tanıtacağım. Uygulama bana ait değildir. Telegram botudur. Telegram üzerinden erişebilirsiniz. Şu şekilde Telegram'da xfinance_bot yazaraktan uygulamayı bulabilirsiniz. Birkaç sponsor kanal takip ettiriyor. O kanalları ciddiye almanıza gerek yok. Buradan ücretsiz şekilde verinizi alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.